Karı kocanın birbirlerine karşı görevleri nelerdir? Karı kocanın yetkileri belirlenmiştir. Kadının da hakları var, erkeğin de hakları var. Ama bu haklar çok keskin şekilde belirlenmemiştir. Kur'an-ı Kerim genel bir ifadeyle buyurur ki: "Er-ricalu kavvamun alen-nisa." Erkekler kadınlar üzerinde yöneticidirler. Evin reisinin erkek olması gerektiğini Kur'an da ifade ediyor. Ancak karısına her meselede baskı yapamaz. Her dediğini yaptırtamaz. Kadın şerefli, özgür bir varlıktır. Karılarımız bizim kullarımız değildir. Karımızdır sadece. O yine Allah'ın kuludur. Erkekler karılarını kendilerinin kulu zannetmesinler. Karısının görüşünü almalıdır. Evet, yönetici erkektir ama karısının görüşünü almalıdır. Her zaman benim dediğim olur, bu mantık mantık değil. Ben ne dersem o olur. İslam böyle bir mantığı kabul etmez. İstişare esastır. Kur'an-ı Kerim buyuruyor ki ve emruhum şura beynehum. Müslümanların işleri kendi aralarında istişare iledir. Bu bir aile içerisinde de olur, bir devlette de olur. Karı koca eğer kadın İslam'a göre yaşarsa, kadın gibi davranırsa, erkek de erkek gibi davranırsa aralarında hiçbir sorun meydana gelmez Allah'ın izniyle. Ne zaman sorun oluyor? Kadın kadın gibi davranmıyor, erkek de erkek gibi davranmıyor. İşte o zaman sorun oluyor. Bunun çözümü herkes kendi görevini bilmeli, kadın kadın gibi davranmalı.